Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hayatı boyunca Osmanlı Devleti'nden Cumhuriyet Türkiye'sine kadar bu milletin birlik ve beraberliğini, vatanın bölünmez bütünlüğünü, İslam kardeşliğini, müsbet hareketi, hizmet anlayışının temel felsefesi yapan merhum Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri, Mektubat adını vermiş olduğu büyükçe bir kitabın yirmi altıncı mektubunun üçüncü mebhasında da bu konulara temas etmiş. Başından beri sırayla okuyarak geldiğimiz mektubatın yirmi altıncı mektubunun üçüncü mebhası şu ayet-i kerimenin tefsiriyle dolu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu inna halaknakum min zekerin ve untha ve cealnakum şuuben ve kabaile litearefu. Yani litearefu münasebetil hayatil içtimaiyeti feteabenu aleyha la litetenakeru ve fetehasemu. Yani Hucurat Suresinin on üçüncü ayet-i kerimesidir okuduğum. Ey insanlar! Biz sizi bir erkekle bir dişiden yarattık. Sonra da birbirinizi tanıyasınız diye milletlere ve kabilelere ayırdık. Bu ayet-i kerimeye altta okuduğum Arapça ibareyle meal veren Bediüzzaman Hazretleri şöyle ifade ediyor. Yani sizi taife taife, millet millet, kabile kabile yaratmışım. Ta birbirinizi tanımalısınız ve birbirinizdeki hayat-ı içtimaiyeye ait münasebetlerinizi bilesiniz. Birbirinize muavenet, yardım edesiniz. Yoksa sizi kabile kabile yaptım ki yek diğerinize karşı inkar ile yabani bakasınız, husumet ve adavet düşmanlık edesiniz değildir manasındaymış.
Gerçekten Kur'an-ı Azimüşşan'da Cenab-ı Hak Adem ile Havva validemizi cennette yarattığını, vazifeli olarak malum günah bahane ederek dünyaya indirdiğini ve yeryüzünde insanlar bu iki kişiden çoğaldığını haber veriyor. Öyle insanlar maymundan türemiş falan değil. Darwin'in iddia ettiği şeyler hiç alakasız şeyler. E peki aynı iki insandan çoğalan, zamanla Türkler, Kürtler, Ermeniler, Rumlar, Almanlar, Fransızlar, İtalyanlar filan diye dünya kadar farklı milletler var. Peki bu farklılıklaşmanın temelinde yatan sır nedir diye sorulsa, işte Cenab-ı Hak bu haberi veriyor. Sizi millet millet, taife taife yarattım. Ta ki birbirinizi tanıyın, birbirinize yardımlaşın. Mesele buymuş. Yoksa birbirinizi inkar edin, imha edin, düşmanlık edin, bu maksatta yaratmadım diye haber veriyor. Şimdi bu ayet-i kerimeyi Bediüzzaman Hazretleri yedi mesele üzerinde tefsirini yapıyor. <clears throat> Birinci mesele, şu ayet-i kerimenin ifade ettiği hakikat-ı âliye, yüksek hakikat, hayat-ı içtimaiyeye, yani insanların sosyal hayatına ait olduğu için hayat-ı içtimaiyeden çekilmek isteyen yeni Said lisanı ile değil, belki İslam'ın hayat-ı içtimaiyesiyle münasebetler olan eski Said lisanıyla, Kur'an-ı Azimüşşan'a bir hizmet maksadıyla ve haksız hücumlara bir siper teşkil etmek fikriyle yazmaya mecbur oldum. Neden böyle bir bölümü yazdım? Gerekçesini söyledi. İkinci mesele, şu ayet-i kerimenin işaret ettiği tearüf ve teavün, yani tanışmak ve yardımlaşmak düsturunun beyanı için deriz ki, nasıl ki bir ordu fırkalara, fırkalar alaylara, alaylar taburlara, bölüklere, ta takımlara kadar tefrik edilir, ayrıştırılır. Ta ki her neferin muhtelif ve müteaddit münasebatı ve o münasebata göre vazifeleri tanınsın, bilinsin. Ta o ordunun efratları düsturu teavün, yardımlaşma düsturu altında hakiki bir vazifeyi umumiye görsün ve hayat-ı içtimaiyeleri, o milletin sosyal hayatı a'danın, yani düşmanların hücumundan masum kalsın, korunsun. Yoksa tefrik ve inkısam bir bölük bir bölüğe karşı rekabet etsin, bir tabur bir tabura karşı muhasebe etsin, bir fırka bir fırkanın aksine hareket etsin değildir.
Ne kadar güzel bir misal değil mi? Yani bir ordunun karacısı, havacısı, denizcisi var. Üç ana grubu ayrılıyor. Ama karacıların da kendi arasında tankçısı, topçusu, istihkamı bir sürü alt birimleri var değil mi? İş bölümü yapılsın. Hem dahildeki asayişin temini hem harici düşmanın püskürtülmesi için kolaylığa vesile olsun diye bu e, taksimat onun için yapılıyor. Aynen öyle de bu misal gibi Heyeti İçtimaiye-i İslamiye, İslam'ın İslam'ın sosyal hayatı büyük bir ordudur. Kabail ve tavaife, kabilelere ve taifelere inkisam edilmiş. Fakat bin bir birbirler adedince ciheti vahdetleri var. Birlik cihetleri var. Halikleri, yaratıcıları bir. Rezzakları, rızık verenleri bir. Peygamberleri bir. Kıbleleri bir. Kitapları bir. Vatanları bir. Bir, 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 binler kadar bir bir. Ne kadar güzel bir yorum bu ya. bin dokuz yüz doksan sekizde Avustralya'ya giderken Singapur'a indik. Singapur üç milyonluk bir şehir devleti. Dünyanın en zengin ülkelerinden birisi de orası. Gökdelenler şehri gibi adeta. Sultan Camii'ne gittik bir cuma namazı için. Türkiye'den hemen hemen on bin kilometre uzaktaki Singapur'da oradaki Müslümanlarla beraber aynı kıbleye döndük. Aynı caminin saflarında birlikte secdeye vardık. Allah'ımız bir, Peygamberimiz bir, kıblemiz bir, kutsal kitabımız bir. Ta oradaki insanlarla Allahu Ekber sesi yankılandığı zaman herkes camiye koştu. Bakın bir milyar yedi yüz milyon dünyada Müslüman var. Bu Müslümanların birbiriyle birlik bağları Cenab-ı Hakk'ın isimleri sayısınca. Dolayısıyla işte bu kadar birbirler uhuvveti, kardeşliği, muhabbeti ve vahdeti, e, birlik ruhunu ve sevmeyi iktiza ediyorlar. Demek kabail ve tavaife inkısam şu ayetin ilan ettiği gibi tearüf içindir, tanışmak içindir, teavün içindir, yardımlaşmak içindir, tenakür için birbirini inkar etmek için değil, tahassüm için değildir. Ya biz Batman'a gittiğimiz zaman yüzde doksanı Müslüman Kürt kardeşlerimizden meydana gelen o şehir ailesinde Aynı camide, aynen Singapur'da olduğu gibi birlikte secdeye vardık. Camide yani. Yani Kürt olmuş, Türk olmuş, Arap olmuş, Malay olmuş fark etmiyor ya. Yeter ki Müslüman olsun. Selamun aleyküm, aleyküm selam dedik mi parola gibi ben Müslümanım, kardeşim ben de Müslümanım. Yani bizden birbirimize zarar gelmez demektir o. <clears throat> Dolayısıyla her şey bizi birbirimize bağlamak için Cenab-ı Hak tarafından hazırlanmış. E bunlara riayet etmek gerekiyor sadece. Üçüncü mesele, fikri milliyet şu asırda çok ileri gitmiş. Yani maalesef o milliyetçilik denilen şey var ya, Türkçülük, Kürtçülük, Arapçılık, Almancılık, İtalyancılık, Fransızcılık, bu var ya, milliyetçilik denilen şey çok ileri gitmiş. Hususan özellikle dessas, hilekar Avrupa zalimleri bunu İslamlar içinde menfi bir surette uyandırıyorlar. Ta ki parçalayıp onları yutsunlar. Hem fikri milliyette, yani milliyetçilik anlayışında bir zevk-i nefsani var. Gafletkerane bir lezzet var. Şeametli uğursuz bir kuvvet var. Onun için şu zamanda hayat-ı içtimaiye ile meşgul olanlara fikri milliyeti bırakınız denilmez. <clears throat> Fakat fikri milliyet iki kısımdır. Yani her şeyin müsbeti ve menfisi olduğu gibi milliyetçiliğin de böyle menfi müsbet kısımları var. Bir kısmı menfidir, şametlidir, uğursuzdur, zararlıdır, başkasını yutmakla beslenir. Diğerlerine adavetle, düşmanlıkla devam eder. Müteyakkız, uyanık davranır. Şu ise muhasemet karşılıklı hasım, düşmanlık yapmaya ve keşmekeşe, kargaşaya sebeptir. Onun içindir ki hadis-i şerifte ferman etmiş. El İslamiyetü cebbetil asabiyetel cahiliye. Yani İslam cahiliyetten kalma ırkçılık ve kabileciyi, kabileciliği kaldırmıştır. Demek ki bizim dinimizde kabilecilik, kavmiyetçilik, ırkçılık tamamen kaldırılmış dinimiz tarafından. Bak mesela Tekasür suresi var ya, El-Hakimü't tekatür hatta dürtümül mekabir. Yani iki kabile birbiriyle asalet yarışmasında biz daha üstün, öbürü biz daha üstün diye iddialaşmışlar da e o zaman, o zaman bakalım hangimizin sayısı daha çok saymışlar. Kabilenin biri diğerinden kalabalık çıkmış.
Azınlıkta kalan kabile demiş ki e bir de kabirleri sayalım. Hatta zürtümül makabir. Kabirleri de sayalım o zaman. Kabir, ölüleri de sayınca bu sefer azınlıkta kalan kabile çoğunluğa geçmiş. Bu kadar kepazelik varmış demek İslamiyet'ten evvel. Yani ölüleriyle sayı bakımından iftihar eden insanlar zavallı insanlar haline gelmişler demek ki. Dolayısıyla İslamiyet'te kavmiyetçilik yok. Mesela milli şairimiz merhum Mehmet Akif Ersoy Arnavut'tur. Arnavut ama öyle köklü bir Müslümandır ki milli şairimiz olmuş. Yani kavmiyetçilik yapanlara karşı da ne kadar şiddetli ifadelerde bulunmuş yazdığı şiirlerinde. Dolayısıyla bizim dinimizde kavmiyetçilik mi var diye de sorguluyor gerçekten. Ve Kur'an'da ferman etmiş. Bismillahirrahmanirrahim. İz cealellezîne keferû fî kulûbihimul hamiyyete hamiyetel cahiliyeti feenzelallahu sekinetehu alâ rasûlihi ve alel mü'minine ve elzemehum kelimetet takva ve kânû ehakka biha ve ehleha ve kânallahu bi kulli şeyin alîmâ. Sadakallahu lazim. Şimdi bu ayet-i kerime de Fetih Suresinin yirmi altıncı ayet-i kerimesi. Meali şerifi şöyle: kafirler kalplerine cahiliyet taassubundan ibaret olan o gayreti yerleştirdiklerinde Allah Resulü'nün ve müminlerin üzerine sükunet ve emniyetini indirdi ve onlara takvada ve sözlerine bağlılıkta sebat verdi. Zaten onlar buna layık ve ehil kimselerdi. Allah ise her şeyi hakkıyla bilir diye sahabe-i kiramı övüyor bu ayette. İşte şu hadis-i şerif, şu ayet-i kerime kati bir surette menfi bir milliyeti, yani ırkçılığı ve fikri unsuriyeti kabul etmiyorlar. Çünkü müsbet ve mukaddes İslamiyet milliyeti ona ihtiyaç bırakmıyor. İslamiyet milliyeti ortak kimliğimiz, üst kimliğimiz. Ama Müslüman kimliği altında o Türk, öbürü Kürt, öbürü Arap, öbürü Çerkez, öbürü Abaza, ne olursa olsun fark etmez ki yani. Nihayet hepimiz kardeşiz, din kardeşiyiz. Çünkü yine Hucurat Suresinin onuncu ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak İnnemel mü'minune ehve, bütün müminler ancak kardeştir diyor. Kim la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyorsa bitti, kardeşimiz yani, kardeş. E nasıl kardeş oluyoruz?
E Allah kardeş ilan etmiş de onun için kardeş oluyoruz yani. Yani. Evet, acaba hangi unsuru var ki üç yüz elli milyon vardır? Tabii bu Bediüzzaman bin dokuz yüz otuzda bu mektubu, bu dersini yazdığı zaman İslam aleminin toplam nüfusu üç yüz elli milyon kadarmış. Şimdi ise biraz evvel ifade ettiğimiz gibi bir milyar yedi yüz milyon. Sayı çoğalmış yani. Dünya nüfusu çoğalınca Müslümanlar da çoğalmış. Zaten özellikle Avrupa ve Amerika devletlerinde nüfus artış oranı çok düşük. Yani sürekli ihtiyarlayan bir Avrupa kıtası var. Eğer orada yaşayan Müslümanlar da olmasa hepten nüfus eksiye düşecek yani. İşte, alem İslam'da ise nüfus gittikçe çoğalıyor. Ve o İslamiyet yerine o unsuriyet fikri, fikir sahibine o kadar kardeşleri hem ebedi kardeşleri kazandırsın. Evet, menfi milliyetin, ırkçılık anlayışının tarihçe pek çok zararları görülmüş. Ez cümle, Emeviler, Emeviye devleti bir parça fikri milliyeti, milliyetçilik zihniyetini, siyasetlerini karıştırdıkları için hem alem İslam'ı küstürdüler, hem kendileri de çok felaketler çektiler. Evet, Emeviler seksen yıl kadar süren Emeviye devleti sonlarına doğru Arap milliyetçiliğini, Arap ırkçılığını öne çıkarmışlar maalesef. İslamiyet'te olmayan bir şey bu. Arap olmayanlara ikinci sınıf vatandaş muamelesi yapmışlar. Köle muamelesi yapmışlar. Devlet dairelerinde Arap olmayanlara memuriyet bile vermemişler. Başka Müslüman, Arap olmayan Müslümanları gerçekten küstürmüşler ve ondan sonra yıkılmış gitmişler zaten. Sonra Abbasiler devreye girmiş. dört yüz yirmi yıl gibi uzun bir Abbasi devletleri devam etmiş ama onlar da sonlara doğru Arap ırkçılığını çıkarınca işte Cengiz'in torunu Hülagü denilen o zamanın deccallarından birisi olan Moğol askerlerinden geliyor. Çapulcu sürüleri gibi, çekirge sürüsü gibi ge- geçtiği yerleri talan ede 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 gelmişler Bağdat'a kadar. Hem halifeyi bir atın arkasına bağlayarak ondan sonra taştan taşa çarpı çarpı öldürtmüşler. Hem bazı rivayette iki yüz bin, bazı rivayetlerde dört yüz bin Müslümanı kadın, erkek, genç, ihtiyar ayrımı yapmadan kılıçtan geçirmişler. Yani İslam'a aykırı işler yapılınca Allah bir zalimi musallat ediyor. Cezasını dünyadayken çektiriyor gerçekten.
Hem Avrupa milletleri şu asırda unsuriyet, ırkçılık fikrini çok ileri sürdükleri için Fransız ve Alman'ın çok şeametli, uğursuz ebedi adavetlerinden, düşmanlıklarından başka Almanlarla Fransızların hiç bitmeyen ezeli bir rekabet ve düşmanlıkları, savaşları olmuş. Orta Çağ boyunca yani. Sonra işte bin dokuz yüz ellilerde kurulan Kömür Çelik Birliği diye bir şeyle beraber olalım, birlikte çalışalım derken sonra işte Avrupa Ekonomik Topluluğu diye ismini değiştirmişler. Arkasından Avrupa Topluluğu, şimdi ise Avrupa Birliği A B diye yirmi sekiz tane devletin bir araya gelerek oluşturduğu Avrupa Birleşik Devletleri manası bir şey çıktı ortaya. Yani kendi aralarında uzun zamandır savaş falan da yapılmıyor bu birlikler sayesinde. Hem de Harbi Ummi'deki hadisat-ı müthişi dahi menfi milliyetin nevi beşere ne kadar zararlı olduğunu gösterdi. Dediği zaman o menfi ırkçılık dediğimiz milliyetçiliğin Avrupa'ya ne büyük belalar getirdiğini de örnek olarak söylüyor. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'na e, tayyareler de devreye girince gökten atılan bombalarla şehirleri harabeye çevirdiler. Yani içi boşalmış, yıkın, yanmış, yıkılmış şehirler oldu. Mesela Berlin, hayalet şehir haline gelmiş Berlin, Almanya'nın başkenti. elli iki milyon insan ölmüş ya İkinci Dünya Savaşı'nda ya. Yani karşılıklı biz o savaşta biz yokuz. Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'nda var. İkinci Dünya Savaşı'nda biz yokuz. Ama Amerika, İngiltere, Fransa, Rusya, Çin, beş büyük devlet bir tarafa, Almanya, İtalya bir taraf, sonradan Japonlar da işin içine girmiş. Üç devlet bir taraf, beş devlet bir taraf birbirini yemişler ve karşılıklı elli iki milyon insan öldürülmüş. Belki de üç yüz milyon, beş yüz milyon insan da sakat kalmış yani o savaşlarda. O menfi milliyetçiliğin, ırkçılığın insanlığa ne büyük bir bela olduğunu yaşayarak Avrupalılar gördüler. Bundan sonra savaşmayalım, ekonomik işbirlikleri yapalım falan demişler. Hem bizde iptidai hürriyette, yani bin dokuz yüz sekiz ikinci hürriyetin ilanı arefesinde Babil Kalası'nın harabiyeti zamanında tebelbülü akvam tabir edilen teşaub akvam kavimlerin kendi dernekleri alabildiğine kurulmuş. Türkler de Türk ocaklarını kurmuşlar. Ama her ırkın kendi kulüpleri, oca-, e, şeyleri olmuş, dernekleri kurulmuş.
Ve Osmanlı dağılmış tabi bu şekilde. Menfi milliyet fikriyle başta Rum ve Ermeni olarak pek çok kulüpler namında sebebi tefrikayı kulüp, kalplerin dağılması, fikirlerin dağılması, muhtelif mülteciler cemiyetleri teşekkül etti. Ve onlardan şimdiye kadar ecnebilerin boğazına gidenlerin ve perişan olanların halleri menfi milliyetin zararını gö- gösterdi. Şimdi ise en ziyade birbirine muhtaç ve birbirinden mazlum ve birbirinden fakir ve ecnebi tahakkümü baskısı altında ezilen anasır ve kabail İslami içinde fikrin milliyetle birbirine yabani bakmak ve birbirini düşman telakki etmek öyle bir felakettir ki tarif edilmez. Adeta bir sineğin ısırmaması için müthiş yılanları arka çevirip sineğin ısırmasına karşı mukabele etmek gibi bir divanelikle büyük ejderhalar hükmünde olan Avrupa'nın doymak bilmez hırslarını, pençelerini açtıkları bir zamanda onlara ehemmiyet vermeyip belki manen onlara yardım edip menfi unsuriyet ırkçılık fikriyle şark vilayetlerindeki vatandaşlara, yani Kürtlere veya Cenup tarafındaki dindaşlara, Müslüman e, Suriye, Irak halkına adavet besleyip, düşmanlık besleyip onlara karşı cephe almak çok zararları ve mehalikiyle beraber o Cenup efratları içine düşman olarak yoktur ki onlara karşı cephe alınsın. Cenup'tan, güneyden gelen Kur'an nuru var. Arabistan, değil mi? Suriye, Irak, oralar Kur'an nuru var. İslamiyet ziyası gelmiş. O içimizde vardır ve her yerde bulunur. İşte o dindaşlara adavet, düşmanlık ise dolayısıyla İslamiyet'e, Kur'an'a dokunur. İslamiyet ve Kur'an'a karşı adavet ise bütün bu vatandaşların hayatı dünyeviye ve hayat-ı uhreviyesine bir adavettir. Bir nevi adavettir. Hamiyet namına hayat-ı içtimai hizmet edeyim diye iki hayatın temel taşlarını harap etmek hamiyet değil, hamakattır, yani ahmaklıktır diye Bediüzzaman çok ciddi ikazlarda bulunmuş o gün Türkiye'yi yöneten insanlara. Ama dikkate almamışlar, çok sıkıntılar çekilmiş, hala çekmeye devam ediyoruz, görüyorsunuz. Dördüncü meseleyle konu bir farklı boyut kazanıyor, onu ise daha sonraki dersimizde okuruz. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.